Arkadaşlar hepinize merhaba. Hoş geldiniz kanalımıza. Burada GSH 56 OLEO MAC kurulumunu yapacağız. Birlikte bunu yaparak öğreneceğiz. İlk önce kolimizi açıyoruz. Açtıktan sonra palası makinenin dışında gelir. Hiçbir zaman içinde olmaz. Bilginiz olsun. Makine bu şekilde. Buji anahtarı, zinciri bunlar olur ve bir adet de kullanma kılavuzu olur. Makinamızı başlamadan önce poşetinden buji anahtarını çıkarıyoruz. Ve burada bir tane gövde blok koruma bıçağı vardır. Ve iki adet de vidası vardır. Bunları kenara koyarak önce pala somunlarını açıyoruz. Gevşettikten sonra elimizle de açarak somunlarımızı kenara koyuyoruz. Sonra kapağı çıkarıyoruz. Şurada bir kağıt parçası olur. Bu makine ait değildir. Makinenin yanında bu şekilde koyarak kargoda kırılmasın diye veya da taşıma aracında kırılmasın diye bu kartonu koyarlar. Bu kartonu çöpe atıyoruz. Sonra şu blok koruma demirini şuraya monte ediyoruz. Vidalarını sıkıyoruz. Buji anahtarın düz tarafına. Gevşek olmayacak, makine çalıştığı zaman titreşimden bunlar çıkar. Sonra pala kapağından palayı çıkararak OLEO MAC yazısı makinenin altına doğru bakacak şekilde bu şekilde üstüne koyuyoruz. Zincirimizi çıkarıyoruz. Makinenin zinciri 36 325'tir. 36 325 diş. Zincirin şuradaki keskin ağızları makinenin dönüş yönüne doğru dönecek şekilde olacak. Bu şekilde oturtuyoruz. İlk önce zinciri palanın ucuna oturtturulur. Şuradan şu şekilde arkada şurada bir dişlisi vardır. Bu dişliye oturmazsa makinenin zincir dönmez. İlk önce arka dişliyi oturtuyoruz. Elimizle şu şekilde döndürerek palaya oturturarak Şu şekilde elimizle gerginliğini, boşluğunu alıyoruz. Şu şekilde bir kere şu balatayı döndürüyoruz ki döndüğünden emin olalım. Şu şekilde dönmesi gerekiyor. Sonra şurada bir çentik vardır. Gerdirme çentiği. Ne olur? O buradaki boşluğa denk gelerek şu şekilde kapak havada kalır. Eğer oturmazsa o deliğe havada kalır kapak. Şu şekilde buji anahtarın düz tarafıyla yan kapaktaki gerdirme vidasını gevşeterek kapağın düşmesini bekliyoruz. Kapak ve düştü, yatağa oturdu bu şekilde. Birinci somununu takıyoruz. İkinci somununu takıyoruz. Somunları yani çok sıkmadan şu ayarı yapmamız gerekiyor. Şu şekilde yaparak palanın boşluğunu alıyoruz. Şu boşluk olmayacak. Sadece şu şekilde bırakmaya boşluk olacak. Sonra vidaları kuvvetli bir şekilde sıkıyoruz. Makinamız kullanmaya bu şekilde hazırdır. Sonra makinamızın yakıt bölümüne geçerek bunları sizlere tarif edeceğim. Makinenin benzin bölümü, zincir yağ bölümü. Burayı açıyoruz. Buraya yağlı benzin koyuyoruz. İki zamanlı benzin, yağı benzine karıştırarak, çalkalayarak buraya dolduruyoruz. Sonra doldurduktan sonra kapatıyoruz. Buraya da zincir yağı koyuyoruz. Bu şekilde tarif edeyim yine. Görün. Şu şekilde buraya zincir yağını koyduktan sonra kapağını kapatıyoruz. Sonra çalıştırma taktiğimiz şu şekilde. Şuraya 3 kere pompalıyoruz. Buraya benzin geldiğini göreceğiz. 3 kere pompaladıktan sonra benzin geliyor. Sonra şu mavi kolu, jikle kolu deriz biz buna. Jikle kolunu çekeriz. Şu şekilde çıt etmesini duymamız gerekiyor. Sakın yani şu gaz koluna basarsanız kol geri gider. Yapacağın makine çalışmaz. Tekrardan çekiyorum. Duyuyoruz. Sonra çalıştırma düğmemiz vardır. Şurada 0, 1. Çalıştıracağımız zaman 1'e alıyoruz. Makinenin ipini çekiyoruz. Şu şekilde hızlıca çekiyoruz. Makine çalışır gibi olur, istop eder. Hemen jikle kolunu tekrardan yerine iteliyoruz. Tekrardan çekiyoruz. Makinenin zincir hızlı bir şekilde döner. Şöyle bir tane gaza basıp kapatmanız yeterlidir. Sonra kapatma tuşuna basarak makinenizi kapatmış duruma alırsınız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi de unutmayalım bu arada.